Merhaba rüya severler. Bugünkü videomuzda rüyada boşanmak tabirine derinlemesine bakacağız. Rüyalar, bilinçaltımızın yansımasıdır ve boşanma rüyaları genellikle kaygı, özgürlük arayışı veya ilişkilerdeki sorunları simgeler. Rüyada boşanmak, bazen mevcut bir ilişkiyi sorguladığınızın veya içsel bir değişim yaşamak istediğinizin işareti olabilir. Eğer rüyanızda boşanıyorsanız, bu, hayatınızda kontrolü elinize almak istediğinizi veya bazı şeylerden kurtulma arzusunu yansıtabilir. Ayrıca boşanma rüyaları, geçmişte yaşanan hayal kırıklıklarının ve duygusal yüklerin hala üzerinizde etkili olduğunu da gösterebilir. Bu rüyalar, duygusal bir yenilenme veya yeni başlangıçlar için bir çağrı olabilir. Rüyanızda boşanma süreciyle ilgili hissettiğiniz duygular da önemlidir. Eğer rüya sırasında huzurluysanız, bu yeni bir başlangıcın habercisi olabilir. Ancak kaygılı veya üzgün hissediyorsanız, bu, mevcut ilişkilerinizdeki çatışmaların bir yansıması olabilir. Rüyada boşanmak, aynı zamanda kişisel özgürlüğe ve bağımsızlığa duyulan özlemi de simgeler. Belki de hayatınızda bazı değişiklikler yapma zamanıdır. Unutmayın ki her rüya kişiseldir ve herkes için farklı anlamlar taşıyabilir. Rüyalarınızı yorumlarken kendi yaşam koşullarınızı ve duygularınızı göz önünde bulundurmalısınız. Videomuzun sonunda rüyalarınızla ilgili deneyimlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Böylece yeni rüya yorumları ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.